Herkese yeniden merhabalar sevgili balık burçları. Bugün için kahvemi içtim. Kolektifin niyetine kapattım. on beş yirmi bir Temmuz şimdiden hepinize iyi gelsin, hayırlısı uğurlusu olsun ve hepinizin duaları kabul olsun, bütünün hayrına olsun diyelim. Ki bütünün hayrına olması çok önemli. Şöyle bir kenara kaldıralım. Şöyle bir göstereyim. Bakın. Şimdi şu kısımdan bir başlayalım. Burada bakın görüyorsunuz kendinizi, başınızı, sırtınızı, ayaklarınızı. Bir balık, bakın o üstteki şey yüzgeci falan görünüyor farkındaysanız. Şöyle bir anda gelivermiş. Bunu şöyle söyleyebilirim. Özellikle de şurada hafiften bir iki tane de bakın suratın olmasına istinaden de iki insan gelip, ya iki arkadaş olabilirler, iki aile bireyi vesaire olabilirler. Size çok kısmetli bir teklifte bulunabilirler. Düşünür müsünüz? İşte biz geldik bu malınızı satın almak istiyoruz. Belki çok uzun zamandır satıyorsunuz, satılmıyor. İki kişiyle görüşürsünüz ve size iş olarak, size para olarak, size çok önemli bir şeyleri düzeltebilecek tavsiye olarak dönebilirler. Bir eksiklik varsa bunu ya gel halledelim, hemen hallederiz ya merak etme deyip sizin bir işinizi görebilirler. Yani böyle çok büyük faydası dokunabilir. Çünkü bakın tam hanenin içerisinde sizin yüreğinize sanki böyle bir balık geliyor. Ha, bunu kalkıp da aa yüreğime acaba bıçakla saplanıyor olabilir mi? Sonuçta benim yüreğime doğru bir şey geliyor. Hayır, alakası yok. Çünkü bakın burada şu alana bakıldığında bir E harfi, şu şekilde bakıldığında baya baya bir tarak var. E harfi demek sizin yaptığınız iyiliklerin size iyilik olarak geri dönmesini anlatıyor. Bir de tarak şekli olduğu için bakın dişliler var çünkü. Bu da işlerin artık düzelmesi, düğümler, engeller, bir sıkıntı, bir fazlalık varsa, insan fazlalığı mesela, bunlar gider. Ee, yerine yenileri gelir. Onun haricinde dediğim gibi düğümler, aklınızdaki soru işaretleri varsa bunları giderir, işleri yoluna koyar, işinizi, gücünüzü, eğitiminizi, kariyerinizi düzeltir ve size der ki tamam ben bu saçları, bu düğümleri açtım. Şimdi sıra sende artık, yani bu açılmış düğümlere şekil vereceksin. Yani ne yapacaksan yap. Sizin önünüzü açar, size bir şeyleri gösterir. Ee, ve dediğim gibi iki tane kaf ki çok temiz yani önünüz. Ha, burası karanlık olsaydı, siz çok açık renk görünüyor olsaydınız diyecektim ki bir şeyler sizi kirletiyor, bir şeyler sizin içinizi karartabilir. Ama öyle bir şey değil. Ee, biraz hatta ben heyecanlanacağınızı bile düşünüyorum diyelim.
Ya benim düşüncem bu. Şimdi bir burada, bir de şurada yatan, bir de burada yatan iki kişi, şey üç kişi var toplamda. Şu ortayı görüyor musunuz? Şu kabarıklığı. Başında biri var. Burada biri var. Başında yatan birileri var. Burada var. Burada da başında falan birisi var. Şimdi çok hızlı söyleyeceğim. Bir tanesi evet bir yatan olabilir. Sağlıktan dolayı, başka bir şeyden dolayı bu bir. İkincisi, burada daha önceki zamanlarda e, görüşmediğiniz, konuşmadığınız birileriyle tekrar bir araya gelip kakara, kikiri, aman fıkralar, her türlü sohbet, muhabbet, e, bağıra bağıra gülüşmeler, huu falan yani böyle gülenler oluyor. Ha? Onun gibi bir e, durumunuz olabilir. Yani bir bağırış çağrışlı bir mutluluk durumu. Yani sizi yattığınız yerden ayağa kaldırır. Belki fiziksel olarak bir sıkıntınız yok ama zihnen yani çok yorgun olabilirsiniz. Mental olarak çok yorgunsanız sizi tekrardan ayağa kaldıracak bir şeyler olabilir. Çünkü bakın gelecek kısmında görüyor musunuz? Gelecek kısmında burası. O yüzden bu anlamda çok çok iyi. Ve bir tane de arkadaşlar yatma durumu, aynı zamanda tatil, mola, biraz beklemeliyim, çok büyük bir olay olacak. Bunun öncesinde benim biraz dinlenmem lazım. Doğum olacak, biraz dinlenmeliyim. İşte bir hafta sonra işe başlayacağım. Ya dinlenebildiğim kadar dinleneyim. İşte okulunuz varsa okul öncesi biraz dinlenmek bana iyi gelir deyip bir dinleniş, birkaç gün bir şeylere mola verdiğiniz bir dönem olabilir ki belki tatile çıkacaksınız, ondan görünüyor diyelim. Koca bir kağıdınız var. Bu koca kağıdın yalnız önünde başka başka kağıtlar var. Yani bu bir mahkeme olabilir, bir yere sunduğunuz bir kağıt olabilir. Ee, siz arkadaşlar çok fazla bu nerede? Bu eksik, aa, kusura bakmayın, yeni düzenleme geldi. Artık daha fazla, ne bileyim dört tane fotoğraf değil sekiz tane fotoğraf isteniyor. Daha fazla şey isteniyor. Bu kadar değil, daha fazla para yatırmanız gerekiyor. Ee, birkaç tane daha ek belge lazım. Bir de bunları var. Ee, bunları da imzalayın, bir de dilekçe yazın, bir de şunu yapın. Ondan sonra sizin işiniz ilerleyebilir. Ya da bir şey varsa ikinci bir celseye kalma ihtimali var. Zaten sol taraf biraz sıkıntı, sorun, problem gayet tabii olabilir. Bunu söyleyeyim. Artı bu şekilde baktığınızda burada ne görüyorsunuz? Şu burnunun kesikliğini gördüğünüzde ya bir ayı diyeceksiniz ya da bir domuz. Parmağıma doğru bakan ağzı, burnu, gözü. Görüyor musunuz? Şişko dobişko görünüyor. Göbeğe bakın. Şimdi arkadaşlar domuz gene açık renk bir yerde has. Burnu da şey gibi görünüyor. Fil gibi görünüyor ama değil yani, bir kesiklik var. Şimdi bunu bir her türlü söyleyeyim ben de, siz kendinize göre alın. Çünkü kolektif. Sizi tanısam, birebir görsem ona göre bir yorum yaparım. Artı şurada Şu burnunun, ağzının Y harfine, şu gözüne ve şuradaki kulağının keskinliğine bakarak burada bir kaplan olduğunu söyleyebiliriz. Yani pek tabii söyleyebiliriz. Öncelikle domuz demek eşittir nakit, keş para, tık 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 tık. Al sana şu kadar para, tık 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 tık. Birkaç aydır alamadın. Al şimdi tık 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 para. Böyle bir olay olabilir, bu bir. Yani e, ya da nakite çevrilebilecek paralar olabilir. İkinci olarak ayı olabilir dedik. Ayı çok güçlü olmaktır. Evet, biraz asiliktir. Ve burada sizin bir şeylerden daha fazlasını istediğinizi, yani var olan bana yetmiyor. Ben daha çoğunu istiyorum. Ben niye buna tamah edeyim ki? Daha çoğunu istiyorum. O yüzden partner seçimleriniz değişebilir. Değiştirme imkanınız varsa, ki vardır mutlaka. İnşallah. <laughs> Bu olabilir. Onun haricinde ben bu okula memnun değilim. Ben daha iyisini hak ediyorum. Bir daha deneyeceğim. Hadi bakalım, bir daha denersiniz. Yani daha iyisini hak ediyorum. Ay, elektrikler gitti geldi sandım. Ee, daha iyisini hak ediyorum. Daha iyisi olsun. Ee, böyle bir değişim yaşayabilirsiniz. Çünkü istiyorsunuz, bir asilik görünüyor. Artı bir filin şurada hortumu var ama kesik yani. Bakın böyle yapsam filin hortumu baya baya. Ama hani fil? Fil yok. Fil normalde risk almak demektir. Ama filin kendisi yok. Ortada risk var demek ki. Dikkat etmekte fayda var. Bir de para olayının tam önünde. O yüzden dediğim gibi dikkat etmekte fayda var. Onun haricinde fil evlilik anlamı vardır ve taşınma anlamları vardır. Ama bakın filin kendisi yok. Yani ev seçilmemiş diyelim ama taşınmayı düşünüyorsunuz şimdiden. Olabilir, ihtimal dahilinde. Henüz evlilik konuları konuşulmamıştır ama siz onu böyle kendi kendinize yavaş yavaş böyle bir e, alıştırıyor olabilirsiniz. Bunun gibi bir olay. Ve dediğim gibi burada bir kaplan suratının olması şu alanda, bir de arkadan bir insan desteğinin gelmesi hırslarınız sayesinde, bakın sayesinde diyor, hırslarınız yüzünden değil, hırslarınız sayesinde sahip olacağınız bir makamı, bir mevkiyi anlatıyor. Sizin hırsınız aileye de yansıyor. Ya benim annem bunu yapmamı istiyor. Benim babam bunu istiyor. Ya benim çocuklarım benden bunu bekliyorlar. O yüzden benim çalışmam, çabalamam, kendimden ödün vererek gerekirse para biriktirmem gerekiyor. Yani bir beklentiyi karşılama olabilir. Ya da kendiniz bir şeye çok hırslısınız. Bunu istediğiniz için büyük bir çalışma olabilir. Burada bir şeyle böyle bir burun buruna gelmişsiniz ama kesinlikle kötü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü önünüzde iki tane sınır var. Bunu aşacaksınız. Yani eşinize diyebilirsiniz ki gel biz bu olayı konuşalım. Biz bu para olayını nasıl halledeceğiz? Önümüzde iki aylık, iki haftalık bir süreç var. Hani bu süreçte bizim karar vermemiz gerekiyor. Satacak mıyız, satmayacak mıyız? Buna bakabilirsiniz. Burada bir trenin vagonları görünüyor. Henüz yapım aşamasında, demek ki bir yerlere gitme gelme olaylarınız var. Artı bu dönemde güneş yükselen ay burcu Oğlak olan bir kişiyle aranızı düzeltebilirsiniz. Birbirinize gitmeye gelmeye olayları olabilir. Üzerine titrediğiniz bir insan ya da bir iş varsa bu artık sizi üzen, sıkan, rahatsız eden, öf bitsin artık dediğiniz bir olay değil. Artık daha çok üzerine titriyorum, çok ilgi gösteriyorum, çok seviyorum, e, mutluyum dediğiniz bir şeye dönüşebilir. Ha, onun haricinde tabii ki aileler arası bir düzelme olayı da tabii ki bahsedilebilir. Şimdi şuraya bakalım. Çok fazla hani böyle merdivenleri gitmişsiniz gitmişsiniz. Belki on yıldır, on beş yıldır bir şeye uğraşıyorsunuz. Bir senedir uğraşıyorsunuz. Yani dün başladınız bugün bitti değil. Bayağıdır emek verilen bir olayda artık siz de o insanlar ya da o gruplar, belirli kişiler arasında o sofrada hani yerinizi almış bir şekilde görünüyorsunuz ve burası sağ taraf sizi mutlu eder. Bir de ya siz ya da birisi çok fazla siz değil, dışarıdan biri, dışarıdan dediğime bakmayın yani sizin haricinizde hane insanı olabilir. Çok böyle dağılmış, yani her şeyi yapayım, her şey olmalı. Belki anne baba, çocuklar olabilir. Onu da yapayım, bunu da yapayım. Ay anneme de koşturayım, ay kayınvalideye de koşturayım, ay şuna da koşturayım. Yani aynı anda birçok şeyi yapmaya çalışan birisi var. Kafası inanılmaz karışık. Ama bakın belki sizsiniz bu. Şuradaki oku görüyor musunuz? Yukarıya doğru bir yükseliş ve ayaklar var. Yani bir hani kötü değil. Hani ben o kadar şeyle uğraşıyorum. İnsanlar bana diyor ki aynı anda bu kadar şeyle uğraşma, bir tane bir şey yap. Hayır, aynı anda iki üç şeyi yapabilirsiniz. İnsanlar hem çalışıyor hem okuyor. Bir yandan başka şeylere hazırlanıyor. İşte bir yandan evli, bir yandan sağlığıyla uğraşıyor, bir yandan ailesiyle uğraşıyor. Yani yapan yapabiliyor. Belki sizin kendinizin bile böyle bir şeyi varsa, bir şeylerle ilgilenmek, uğraşmak istiyorum diye. Evet, bu ara bunlara bir bakabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Sürekli olarak bakın aranızın bozulduğu bir kedi var burada, görüyor musunuz? Gözünün biri eksik. Sürekli olarak kedi, kedi bu arada size psikolojik anlamda iyi gelen bir insanı anlatır. Ama siz bayağıdır iki sene, belki üç sene bilemiyorum, belki daha fazla zamandan beri görüşmediğiniz birisi ile görüşebilirsiniz. Yani birbirinize zamanda iyi geliyormuşsunuz, aranız bozulmuş olabilir. Şimdi tekrardan böyle bir yakınlaşma e, olayları olması kuvvetle muhtemel. İki niyetiniz var. İkisi de birbirinden hızlı ilerliyor ki birini ben biraz daha sürpriz olarak aldım. Şurada iki rakamı var. Görüyor musunuz? Arkası da balık kuyruğu gibi olmuş. Yani ikili ilişkilerde isterseniz iş görüşün, anlaşma yapın, kontrat imzalayın. Başka bir olayınız olsun isterseniz aşk olarak alın ki bence daha çok aşk bu. İlişkinizde sevgili arkadaşlar bir iyileşme, bir kısmet görünüyor. Yani yaptığınız anlaşmalar, konuşmalar size baht olarak e, geri dönebilir. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.